Belgeleri size mi teslim edeceğiz Metin Bey mi?
Tekvando Milli Takım Antrenörü ve İzmir Kickboks Hakem Komitesi üyesi Ahmet Bereket'in girişimiyle Türkiye'de ilk defa antrenörlere ve hakemlere yönelik ilk yardım kursu açıldı.
Hocam, İhsan Hocam, istersen birini çağıralım.
Mesafeyi, mesafeleri hocam madem yayınlanacaksa tam
Sen de otur. Birini çağıralım.
Karabağlar Halk Eğitim Merkezi bünyesindeki çalışmaya Kickboks İzmir İl Temsilcisi İsa Makgül de destek verdi. Yaklaşık seksen kişinin katılım sağladığı kurs, hem spor camiasının sağlık hizmetlerinin daha kaliteli bir hale gelmesine hem de bireylerin acil durumlarda toplumda fayda sağlayabilmesine imkan verecek.
değerlendirme çok önemli ilk yardımda. Çünkü en ağır vakadan en basit vakaya kadar ilkemiz, kılavuzumuz birinci, ikinci değerlendirme.
Uzman eğitmen eşliğinde gerçekleşen kursta kursiyerlere kırık çıkık konularında uygulamalı eğitim sunulurken yapabilecekleri de öncelikli sıraya göre anlatıldı.
Bağı var mı? Ee, merhaba, nasılsınız? Beni duyuyor musunuz? Ee, önce sesleniyoruz. Baktık hiçbir tepki yok kişide.